Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel video yapıyoruz. En iyi arkadaşımı trolleyeceğim Discord'da. Hadi bakalım nasıl olacak. Ah, geçelim hemen. Bir saniye. Nerede? Umarım sesim geliyordur. En iyi arkadaşımı trolleyeceğim. Umarım ses mes geliyordur. Kerem gel. Bakalım. Bakalım. Kerem. Mesela WhatsApp'tan onu yazayım. Açarsa tabi. Kulaklığı fırlatma. Kerem. Hadi bir daha çağırırım. Ha Kerem.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Hiç YouTube'daydım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ne yaptın bugün?
Okula gittim, okuldan geldim. Şimdi YouTube'dan video izliyordum.
Ne izliyordun?
Video.
Sen niye açmadın oğlum ya telefonlarımı?
Ne zaman aradın?
Az önce aradım oğlum.
Görmedim.
Ama olur mu kanka, ayıp yani. Öyle değil mi?
Görmedim, duymadım, bilmiyordum.
İyi, peki peki. <clears throat>
Hadi gidiyorum ben, görüşürüz.
Nere nere, dur bir.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Ya salak ya.
Tepkini merak. Tepkini merak ettim.
Evet. <laughs> Editten ne yapıyor?
Ya editi yaptım sonra sıkıntı çıktı ya. O kadar doğru.
Hadi ya. Ah be. <clears throat> İyi. Okul nasıl gitti?
Okul bir yere gitmedi. Yerinde duruyor hala.
Bir şey söyleyeceğim. Sen sigara mı içiyorsun?
Yelkenler ya da geç canım, öleceğiz zaten.
Nereden biliyorsun?
Bir saniye.
Yakalar hızımızdan al.
Ha?
Nereden duydun?
Gerçek mi?
Nereden duydun onu söylesin.
Ne bileyim oğlum, dedim Discord'da konuşuyorduk ya. Hani parkın altında şey.
E sonra?
Hani komik şey ya, gördük ya parkın şeyini, kaydıran altında.
Ha.
İşte oradan.
Yok ben sigara içmiyorum kanka, şaka yaptım.
Ha.
İçmiyorum ben, içmiyorum. Sigara hiç böyle denemedim.
Ha iyi. Hı. Ha.
Deneyen çok arkadaşlarım var ama ben denemedim. 12 yaşında başlayanlar var burada çok. Bizim okulda.
Ah be. Hmm. Ben ne yapayım kanka, valla okula gitmedim falan.
Hı?
Okula gitmedim ben de.
Niye?
Niye gideyim oğlum ya? Gitmek istemiyorum.
İstemeyince gitmiyor. Öyle bir şey var mı lan?
Var oğlum. Ne yani, gidemem mi?
Neyse ben bilmiyorum ne yaparsın ya.
Ha. Ee,
Ah.
oğlum o iki monitör çok iyi lan.
Biz iki yaşı kafaları karışık.
Ne desem. Bir şey söyleyeceğim. Sen osurdun mu?
Kokusu geldi mi?
Geldi geldi. Burnum keskindir de ondan.
Aslında osurmamıştım.
Ama kokusu bana geldi.
Ne güzel. Aa, ben gitmek istiyorum. Sesten çıkmak istiyorum. Hiç konuşasım yok. Konuşma halim yok yani.
Hadi ya. <clears throat>
Ağzımı yormaya üşeniyorum.
Ha. İyi peki şey gitmek mi istiyorsun?
Sesten çıkmak istiyorum.
Tamam siktir git. Oğlum çok iyi video oldu lan. Ama şey yani Kerem beni izliyorsan <laughs> özür dilerim bunu yaptığım için. Ama ne yapayım oğlum ya? Herkes böyle şey yapıyor. Discord arkadaşlarını hatırlıyor. Ya ben de heveslendim. Yapmak istedim. Umarım kalbini kırılmamıştır. Şöyle hemen gönlümüzü alalım. Oğlum küsmese var. Sıçtık lan. Yemin ederim sıçtık. Biraz kaba oldu ama. Açmıyor lan. Lan açmıyor. Dur WhatsApp'tan sesli. Lan Kerem. Şaka yaptım oğlum, <laughs> salak mısın? Videodayım. O beşten videodayım. Gel sus sesi.
Salak ya. Kerem. Videoyu izliyorsan beni bırakma. Kerem baba. Oğlum ya. Oğlum giderler ya, küsmese bari video çekeyim ayağına. Oğlum giderse var ya çok koyar biliyor musun? Oğlum ya. <laughs> Ya. Neyse artık açmıyorum, videodan sonra söylerim arkadaşıma. Çok güzel bir video oldu. Kerem beni buradan izliyorsan kanka, yani kalbini kırdıysam çok özür dilerim. Hakkını helal et. Seni çok seviyorum. Zaten senin artı kanalını bırakacağım. Açıklama linkinde kanalını bırakacağım. Bir de benim altında Discord linke gelebilirsiniz. Benim Discord, dur ya şu çocuk. Aa, APK lan engellemiş olmasın? Ha iyi engellememiş. Dedim sıçtım. Neyse. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Like, abone ve yorum yazmayı unutmayın. Kerem seni izliyorsan seni buradan çok seviyorum. Dediğim gibi en iyi arkadaşım. Umarım küsmezsin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Discord'a gelmeyi unutmayın.